Yani sanal bağımlılık aynı zamanda diğer bağımlılıkların da beraberinde getirebiliyor. Rol modelin dışında da oluyor bu esasında.
Hı hı.
Çünkü neden? Oradaki ödül yolağı aktif bozuluyor ya, aynen öyle.
Beyin bozuluyor. Hı hı.
Bu sefer başka bir şey arıyor çocuk. Daha fazla bir şey, daha farklı bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Yaşı büyüdükçe daha çok enerjik bir şey istiyor. Yani daha çok ödül merkezini aktive eden, öyle özellikle kumar bağımlılığına çok davetiye çıkardığını görüyoruz.
Hı hı. Evet.
Çünkü kumar da artık biliyorsunuz sanal oynanıyor.
Hımm. Hı hı.
Yani eskisi gibi bir kumarhaneler değil.
Tabii. Hı hı.
Yani şimdi gençlerdeki veya yetişkinlerdeki kumar bağımlılığı telefonla yapılıyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla e, dijital bağımlılıktan kumar bağımlılığına geçiş çok hızlı oluyor.
Evet.
Ve oradaki kazanma dürtüsü, çünkü orada beynin ödül merkezindeki en önemli aslında ana madde e, kazanma hırsı, kazanmanın verdiği iyi hissetme duygusu, anlık iyi hissetme duygusu.
Hı hı.
Dolayısıyla çok benziyor kumar bağımlılığına.
Evet.
Çok fazla geçiş olduğunu görüyorum ben son yıllarda.
Hı hı.
Bu da çok önemli. Yani aileler çocuklarının ufak ufak kumar oynadığını bilmiyor.
Evet.
Kumar illa çok büyük paralar gibi düşünmeyin. Yani ufak ufak harçlıklarını e, yatıran çok e, öykü dinliyorum ben.
Hı hı. Ya.
Sonrasında tabii yaşı büyüdükçe bu tabii ki artabiliyor. Evden para almalar, borçlanmalar e, vesaire şeklinde kendini, çocuğun yaşı büyüdükçe bu artıyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
O yüzden e, e, hani bu konuda da hiç masum değil.
Değil.
E, dolayısıyla anne babalar buna da çok dikkat etmesi gerekiyor. Çocuk içeride ne yapıyor?
Hı hı.
Kiminle ne yapıyor? E, eğer tamamen e, izole olmuşsa zaten ciddi anlamda bir önlem alınması gerekiyor.